Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane video çekme gereği duyduk. Ee, birkaç arkadaş bununla ilgili soru soruyor. Artık bunu açıklamakla ilgili çok e, sıkıntılar çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar, size birkaç şey açıklamak istiyorum bu oyun- oyunla ilgili. Şimdi Türkçe içerik olarak bu e, içerikle ilgili bir tedarik veya bilgi veren çok yok. Size kısaca bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu oyunu üç platformda oynayabiliyorsunuz. Xbox, bilgisayar ve Android. Şimdi arkadaşlar, yapmanız gereken işlemleri tek tek sıralıyorum. Şimdi burada kodla ilişkilendir diğer denen bir kısım var. Şurada gördüğünüz gibi. Bakın, buraya giriyoruz, tamam mı? Arkadaşlar, şimdi Android'de oynayan birisini düşünelim. Kod oluştur diyoruz, tamam mı? Kod oluştur dediğimiz zaman önümüze bir kod çıkacak. Bu doğrultuda şimdi bundan sonraki yapacağımız işlem. Diyelim ki bilgisayarda bu oyunu Android ile eşleştirmek istiyoruz. Şimdi buradan kod oluşturduk. Sonra bilgisayardan tekrar oyuna giriyoruz ve oyunda e, tekrar geri çıkalım. Şimdi sıralamayı yapıyorum. Bakın, oyunda bilgisayardan tekrar girdik. Oyunda şunu yapacaksınız. Bağlan kısmından gireceksiniz. Kodla ilişkilendir kısmına geleceksiniz. Android'deki kodu şuradan kod gir kısmından buraya o kodu gireceksiniz. Ve bu şekilde Android, Xbox, bilgisayar hangisini bağlamak istiyorsanız işlemler aynı. Ee, Android'de oynuyorsanız kod oluşturuyorsunuz. Bilgisayarda oynuyorsanız yine kod oluşturuyorsunuz ve diğer cihazdaki, yani hangi cihazda kullanmak istediğinize bağlı, o cihaza tekrar girip orada oyun kısmında buraya geliyorsunuz ve buraya kod oluşturuyorsunuz. Biraz e, videoda acemilik e, şey yapabilirim. Acemiyim bu konuda. Anlatım belki eksik olabilir. Ama e, gayet de güzel açıkladığımı düşünüyorum. Lütfen e, kusuruma bakmayın. Hakkınızı helal edin. Herkese e, iyi geceler diyeyim. Akşam çekiyorum videoyu çünkü. Bu kadar. İyi seyirler.